Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kalitenin adresinden herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün O S M'de dört beş bir dizilişiyle kanat oyunu kurgulayabilir miyiz? Sizlere bunu anlatacağım. Biliyorsunuz ki O S M'de dört beş bir dizilişiyle kaleyi görünce vur ve kontra atak stiliyle oynayabiliyoruz. Bunu herkes söylüyor. Ancak ben birçok takipçiden hocam dört beş bir dizilişiyle kanat oyunu oynayabilir miyiz, pas oyunu oynayabilir miyiz sorularını çok fazla alıyorum arkadaşlar. Aslında bunu daha öncesinde ben denemiştim. Oyundan herhangi bir olumsuz dönüt alamamıştım. Ee, ancak e, nihayetinde e, dokuz maçtır Şampiyonlar Ligi'nde dört beş bir kanat oyunuyla birlikte kurguladım. Ve sonunda dokuzuncu maç gününde oyundan olumsuz bir cevap aldım arkadaşlar. Bakın istatistiklere baktığımız zaman e, yani dokuz maçta herhangi bir mağlubiyet yok. Bu tabii ki menajerlerin kalitesine göre de değişir. Belki çok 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 zor bir menajerle karşılaşsaydım belki hezimete de uğrayabilirdim. Ama dokuz maçta botlara karşı ve birkaç menajere karşı genellikle olumlu sonuçlar aldım arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi bu e, rakip menajerin gücüne göre de değişir. Sizin kadro gücünüze göre de değişir. Aranızdaki kadro gücü farkına göre de değişir vesaire vesaire vesaire. Ama günün sonunda biz e, en azından e, şu cevaba ulaştık. Gelin öncelikle o cevabı sizlerle paylaşayım. Çok da uzatmadan. Arkadaşlar üç üç biten karşılaşmanın sonunda ben yine dört beş bir e, ile çıktığımı sizlere göstereyim de bakın dört üç B'ye karşı dört beş bir ile çıktım arkadaşlar. on bir şuta on bir şut. Oyuncular da iyi oynamışlar. Çok da olumsuz bir tablo yok. üç üç bitti zaten maç ama bakın ipucu olarak oyun maç sonunda yorumcu bize şunu söyledi. Bu oyun planının bu diziliş ile yeterince iyi olduğuna ikna olmadım. Başka şeyler denemek işe yarayabilir diyor arkadaşlar. Dolayısıyla ee, yani aslında iyi sonuçlar alabiliyorsun. Bunun Türkçesi şu: iyi sonuçlar alabiliyorsun. üç üç bittiğinde bu maçın aldanma. dört beş bir daha çok kaleyi görünce vur ve ee, kontratak stiline uygun diyor arkadaşlar. Yani aslında bakın yeterince iyi olduğuna ikna olmadım diyor. Ee, başka şeyler denemek işe yarayabilir diyor. Yani oyun dört beş bir ile kaleyi görünce vur oynamamızı pek de istemiyor arkadaşlar. Tamam, bunu artık bir netleştirelim. Yani günün sonunda dokuz maçta denedim ben. Ee, çok da olumsuz sonuçlar almadım ama e, neden kanat oyunu oynarken dört beş bir kullanalım ki? Aslında soru bu. Ee, daha farklı e, dizilişlerde daha doğru oyun stilleri kullanabiliriz. Yani kanat oyunda örnek veriyorum dört üç üçte kullanabiliriz arkadaşlar. Çok da böyle e, işi e, yormaya gerek yok. E, bu arada özellikle sağ kanat ve sol kanat e, takımıma aldım. E, hem de yüz rating üstü oyuncuları aldım ki e, gerçekten deneyebileyim diye. Çünkü ofansif orta saha koyarsanız oraya e, bu oyuncular kanat görevini yerine getiremezdi. E, özellikle ben sol kanat ve sağ kanata e, gerçek mevkisinde oynayan oyuncuları yerleştirdim. Bakın kurguda şu şekildeydi arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Yani genellikle olumlu sonuçlar aldım ki dost maçlarında da zaten bu belli oluyordu arkadaşlar. Özetle dört beş bir ile oyun, kanat oyunu oynamamızı tavsiye etmiyor. Ee, bir de bunu pas oyunu için denemek gerekir. Ben yine pas oyunuyla da bunu deneyeceğim. Ama yine de olumlu bir sonuç çıkacağını zannetmiyorum. Yine de sizin için deneyeceğim arkadaşlar. Şu bir gerçek ki oyun kalabalık orta sahalarla kaleyi görünce vur oynamamızı istiyor. Bunu ee, kulüp yöneticisi bölümünde de görüyoruz. Şu anda burası Şampiyonlar Ligi olduğu için bu yok ama e, oyun bize bunu belirtiyor arkadaşlar. E, bunu da netleştirmiş olduk. Pas oyununu da net-, netleştirdikten sonra yine onunla alakalı da bir video paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.